Evet arkadaşlar, şu an Barış'ın bombaları ve Niyazi Patrona'nın. Hadi boşaltır. Kalemlerini al Niyazi. Koy buraya. Hadi çıkacağız, patla. Buraya koy. Hepsini oraya koy. Öyle. Bakalım. Niyazi de geldi.
Geldi.
Bakalım hangileri patlayacak. Ama yapma öyle. Bunlar yanı yanı.
Öyle değil mi?
Evet. Bunlar ne?
Evet. Bakayım.
Aç bakalım, raketa bunlar. Bunlar da şey.
Açayım bakayım açık.
Ana!
Bir, bir tane alayım içinden.
Bakalım kaç para yapıyor.
Bu ne bu?
Şu yedi euro, öbürsü de yedi euro.
Aa, bu da.
Onlar havaya gidiyor. Ya. Ayrı çıkalım şimdi, patlatalım.
Hadi. Ben açık şapkamı çıkartırayım.
Hadi çıkın. Şimdi çıkıyoruz hava.
Evet, aldın mı?
Aldım.
Hadi baba.
Hadi çıkın.
Dome dome dome. Yaptı yaptı.
Yaptı yaptı. Açın kapıyı. Biraz karanlık dışarısı. Saat on bir oluyor arkadaşlar.
Hadi birinci bunu yakalım.
Zapalka.
Var bende.
Hadi.
Onu şuraya koy Niyazi.
Nereye?
Şuraya. Ya bakayım nasıl koydun onu.
Dur.
Dur, çok batırma. Ya da şeyi alalım. Kırdın onu, dur. Bir şişe getireceğim. Tut.
Orada tutacak onu patlayacak.
Evet. Suyla.
Vay barış gitmiş.
Aa, te bizim yerimiz var ama o küçük. Te.
Hayır dur yani toprak. Burada da var.
Te te. Te koy buraya onu. Dil oraya. Ben bunu ta geçen sene yaptırdım.
E, batmasın bu.
Hı?
Batıyor bu.
Yo, batamaz.
E, batıyor bak. Bırakırsan direkt gidiyor aşağı bu.